Merhaba arkadaşlar. Entity Framework eğitim setimizin son videosuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda ilk videomda anlattığım gibi MS SQL veri tabanına bağlantımızı gerçekleştireceğiz ve .NET MVC modelleme tekniği ile veri tabanımıza müdahale edeceğiz. Ben sadece öğrenciler tablomda öğrenci silme ve güncellemeyi göstereceğim sizlere. İsterseniz database'imize bağlanalım. Models'e sağ tık, Add New Item diyorum. Bu aşamaları ilk videomda anlatmıştım arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Tüm tablolarımı seçtim. Finish diyorum. Şu an database'imizi ekledik. Referanslara da gelecek birazdan. Entity Framework'ümüz geldi referanslara. Bu tabloyu kaydedip projemizi çalıştıralım. Önceden oluşturmuş olduğum bir template'e verilerimiz gelecek. Öğrenci verilerimiz geldi arkadaşlar. Burada istediğimiz öğrenciyi silebiliriz. Sil, sil butonuna tıkladığımızda. Güncellemek istediğimiz öğrencinin düzenle butonuna tıklayarak adını, soyadını değiştirebiliriz. Gönder diyorum. Bakın arkadaşlar, düzenlememizi de yaptık. Siz de kendi veri tabanınıza bu şekilde ulaşıp onun üzerinde güncelleme, silme, yeni veri ekleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İyi çalışmalar.